Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi ikide yeni bir kariyere başlangıç oldu diyebilirim. Haritanın adını unuttum ama haritayı sizlere şöyle ufaktan gösterirsek. Haritanın adı North Ears Ed olması lazım. Ee, editlenmiş bir harita. Bayağı bir güzel bir harita. Keyifli bir harita. Bol bol roleplay döndürebileceğimiz bir harita bulduk diyebilirim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız, beni ilk defa keşfediyorsanız abi kanalımıza abone olun. Sağ üst kartlarda kardeş kanallar var, onlara da abone olabilirsiniz. En altta açıklamadan sonra Discord adresim var, oradan gelip selam verebilirsiniz. Her zaman orada açığız, her zaman orada oradayız diyebilirim dostlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımda olmazsa olmazımız sürpriz konuğumuz gelecek, birazdan gelir o. Ee, biraz işlerim var dedi, tarla işleri, onları bir halledeyim hemen geleceğim dedi. Bugün bayağı bir karışığız abi. Bugün güzel bir işler yapacağız. Yapmadan önce şimdi bizde bayağı bir ekipman var. Ufak tefek baktığım zaman şimdi bu var. Çeşitli malzemelerimiz var. Mesela ee, şöyle göstereyim. Pancarımız var, pamuk falan filan yapa derken şimdi ekstra olarak alfalfa var. Onlar hangileri, nasıl, ne hiç bilmiyorum. Klov var, yonca var mesela. Şunlar yeni gelen şeyler. Bunları kullanacağız. Onun haricinde başka bir şey var mı? iki, dört, altı tane kullanacağımız ekipmanlarımız var. Ee, tohumlarımız var. Ana. Vay be, biz bunda e, simülasyon varmış. Hmm, güzel güzel. Ee, neler var abi? Bizde neler var? Ufak tefek bir bakayım. Şimdi oha lan, üç tane traktör var. Bununla dört mü? Oo. Bu dursun. Bu dursun abi. Ee, masayı kullanırız. Valsamız var. Ee, John Deere'miz var. John Deere ile bugün biraz e, ufak tefek işler yaparız. Ee, biçeri değiştireceğim. Biçerli işlik var mı bilmiyorum ama. Romorkları değiştiririz abi. Üzüm teknolojilerinde bunlar da dursun. Onları da kullanacağım. Sabanımız bir tane saban. Bir tane pulluğumuz var. Yani pulluğa gerek yok. Ben pulluğu bir salayım abi. Onu saldıktan sonra dişli tırmığa gerek yok. O da pulluğundu. Ee, dip kazana gerek yok. Bu ne lan? Dip kazanın arkasına mı acaba? O mod olarak geldiydi herhalde. Hmm. Ana.
Vay be. Bu ne? İnanın bilmiyorum. Nasıl kullanılıyor hiç bilmiyorum. Bu mod geldi. Bununla e, haritayla beraber gelen şey. Şahinimiz var. Şahin'i e, sürpriz tutuyorum dostlar. Onu muhabbetini ayrı geçeceğiz. Mibzelerimiz var. Ekicilerimiz var. İyi la, bayağı şeyimiz var. Ekipmanlarımız var. yüz elli lirada paramız vardı. Aa, yüz doksan sekiz olmuş he. O şeyleri sattığımız zaman. Lan.
Selamünaleyküm.
Lan. Ne bağırıyorsun?
Selamünaleyküm. Ha?
Ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum ya. Korkuttum seni.
Lan Erdal, Allah'ım ya. Ana. Erdal amca sen kulaklık mı taktın ya?
Ne oldu?
He.
Ha ne oldu ki?
Ya kulağını bir sil ya. Bu ne pislik ya.
Daha dur yeni abdest aldım la.
Aha tamam o zaman. Ya ne diyorsun?
Allah Allah.
Nereden geldin? Bitti mi iş?
Baksana traktörün haline ya. Çamur çarak daha tarla kurumamış. Toprağa soktular beni.
Vay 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 vay. Massey Ferguson'a altı yüz doksan sekiz aldın değil mi?
He. He ya aldık işte bakalım. Sen ne diyorsun?
Oo, arkada da Türk pu- pullu he? Alpler pulluk.
E, tabii canım yani. Masaya bu yakıştı.
He. Şuradan şey.
Sen ne yapıyorsun ne diyeyim?
Ya ne diyeyim? Sen şöyle dur, ben sabit durayım. Ne yapayım? Çiftliğe başladık. Yeni bir kariyer oluşturduk. Yeni bir kariyerde işlere başlayacağız. Sen şimdi hazır gelmişken ben sana hemen bir iş vereyim.
İş mi? La oğlum uğray- uğradım su yoldan geçerken. Selam verdim başta çıktım gibi geldi bu.
Ya tamam işte, sen şimdi e, uğradın ya. Çift, çiftlik, çiftçinin en büyük güvencesi ne?
He.
Çalışmak.
Ne? Tabii aynen.
He, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Gel gel, gel gel.
Aynen.
Ee, şurada ne var ne yok bir, bir bakayım bayım ya.
Bakalım. Ne büyük çiftliğin var ya.
Şimdi bura benim ana koyu lan. Erdal.
Bakayım. Bir su içeyim.
Lan çalıştırabiliyor mu lan?
İçtim içtim içinde var mı?
Hala. Vay be. Ana.
Neredesin lan? Tövbe estağfurullah.
Buradayım burada. Ana. Buraya buraya kireç gerekiyormuş.
He, niye atmıyorsun?
Bura benimmiş. Şimdi bir de yan taraf var. Ee, yan, yan tarafta ne var ne yok bir bilmiyorum da.
Bakalım. Bu ne ya?
Şuradan hızlı koşmaya bir açayım ya.
Başka yer bulamadınız mı ya? Bu direkt ne burada?
Ya sorma, bunu yeni yaptılar ya.
Allah Allah. Aha!
Aa.
Turbo mu taktın lan?
He, koşuyorum ya. Ha, burayı süreceğiz Erdal amca.
Ha.
Burayı sürek.
Bu ne rezil olmuş la.
Sorma, burayı kullanmaya kullanmaya. Bu arada buralarda yerimiz varmış.
Abo.
Ana.
Adam, ya çiftliği tanımıyorsun sen. on gün oldu geleli. Bakmadın mı?
Dur ala dur dur. Burada bir sürü şey var ya. Elektrik üretimi falan var.
Elektrik mi çarpar bir şey de Allah.
He, sulaj var. Aa.
Bu ne acaba?
Aa bu ne?
Ne bileyim ben. Gübre yatırıyorum buraya, bir şey oluyor herhalde.
He, sulaj. Sılaj da kesici pancar mancar diyor. Gideri fermente sılaj diyor.
Allah! İçine düştü.
Lan.
Kurtar beni.
Lan in atla aşağı.
Hah. Allah'tan çalışmıyordu. Mikser beni patates ederdi valla.
He, pancar niyetine seni kullanıyorduk.
Aynen.
Burada silomuz var.
Ana ne kadar tatlı. Ne okul mu?
He.
Aynı okula benziyor la. <laughs> Ana ahır. Ne yapıyorsun orada lan? Çöldürüyorum, ne yapıyorsun? Gelsene.
Ya yok dur, şurada bir sürü şeyler var, ekipmanlar var, malzeme. Tuğla muğla var burada ya.
Ya ne olacak iki üç tuğladan işte. Çiftliği bırak yapma.
Oo.
Aa bunlar ne acaba? Aynı okula benziyor ama hayvan ahırı herhalde.
Ne bileyim. Ana.
Oha. İki tane ahırım var.
Gel gel.
Heh.
Bak bak.
Ana. Kaldır hele. Hop Allah.
İyi iyi.
Güzelmiş.
Bunları kullanırız. Bunlar güzel şeyler. Şimdi benim ana iki iki tane ahırım var la.
Ahıra bak. Anam. Lan ne güzel ahır. Şuraya bak. Yavru yeri mi acaba?
He, bura domuz ahırıymış. Çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Çık.
Burada domuzlu. Girmeyin.
Vay.
Bakayım domuz mu? Domuz domuz kapat kapat.
Burada şimdi benim inek çiftliği var mı ya? İnek.
Yani sen nerede inekler?
Ha, gel gel. Domuz çiftliğini şimdi boş ver. Domuzunla uğraş işimiz yok ya.
Adam turboyu takmış, biz takamıyor.
Sen takıyorsun takıyorsun. Tak tak. Ana benim inek de var la. Dur ala. Ana.
Ana hala ineklere bak. Vurmuyor değil mi?
Yok yok. Ana. Bir tane inek var.
Maşallah.
Ee, iki tane. Ee, üç. Sekiz, dokuz tane. Şey pardon sekiz tane. Sekiz tane ineğim var lan. Ana.
Cumhur.
He.
Şunu çalıştır da bir kaşınayım la.
Lan bunu çalıştıramıyor ki ya.
Aa,
Aha.
İneklere bak.
Gel gel burada traktörüm var lan.
Ya sen hiç gezmedin mi çiftliği ya?
Ya dur yeni açtık çiftliği ya. Ana.
Ha.
Kapılar açılıyor. Bura ne?
Ana şuraya bak. Süt yeri mi ne? İnek yeri.
Yok buranın kapısı açılmıyor. Ha buraya açılıyor. Ha.
Allah Allah.
Tamam burayı açıp kapatıyor. Burada inek veri alışverişi var.
Öğrenmek lazım.
Burada süt için. Tamam. La ben ben burada mı kalıyorum lan?
Süt için, sağlık için. Sen burada mı kalıyorsun? Çok eski lan bura. Hep işten yapılmış buralar.
Aha. Erdal.
İçeri nasıl girdi? Anam. Lan.
Vallahi girdim. <laughs>
La geri çıkamıyorum.
İlginç.
La ben çıkamıyorum.
Ee, mouse'la yan çevir, yan çevir. Ha.
Heh.
Ana.
Kerpiç ya, ne alacak bunda? Benim lastik mi inmiş lan? Allah Allah.
He tamam, satabiliyorum burayı. Satarsam burayı değiştiririz. Sıkıntı yok.
Benim lastik mi inmiş ya? Ama lastiğim benim.
Kimin ya? Hani ya?
Yoksa çukura tümseğe mi gelmiş?
Yok lan.
Yeni taktırdık lastikleri la.
Ana hafiften inik gibi duruyor. Neyse sen ha, şuraya çek, ha buraya çek de hava vurur hadi.
Neyse ona bakarım.
Getir, getir, getir.
Ha tamam.
Kompresör var. Gel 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 gel. Tamam tamam. Hava vuracaksın ya. Lan bir de bavın şöyle bir olayı var. Biz bunu nasıl keseceğiz, biçeceğiz? Ben onu anlamadım ya.
Ha tamam.
Şuna baksana ya.
Ne bu la?
Bu ne biçim bağ? Ben anlamadım. Üzüm hasadını nasıl yapacağız? Nasıl alacağız?
Bu na, elle mi toplayacaksın acaba bunu?
Ne bileyim. Dur hala.
Makine girmez ki buna.
İşlenen henkar diyor.
Henkar kim la?
Allah Allah.
Ben susadım ya.
Bu mu topluyor? Yo, tohum atmak için bu. Bu da gübre. Allah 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 Allah. Oğlum ben orada üzümü nasıl toplayacağım lan?
Ne bileyim ben.
Dostlar olayın ilginç bir tarafı, bu makineyi nasıl sokacağız oraya? Neyse üzüm toplama makinesi buluruk ya, olmadı. Sen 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 şimdi hadi dah dah.
Olur olur.
Ee, vurdun mu havayı?
Aha vurdum, duymadın mı?
Aha gel gel. Benim ee, pulluğum var mı? Var. Ya adam koskoca Alpler kullanıyor, biz Pottinger kullanıyor ya.
Ah.
Hadi girek. Soldan soldan. İlk işimiz saban olsun. Her zaman olduğu gibi.
Burada giriş vardır inşallah.
Ana benim burada petrol yerim de var lan. Burada garajım da varmış benim.
Burada bulamaç da var. Sen gir önce. O ne la koca traktöre küçücük sabah. Tüh.
Lan sorma sorma, başımıza gelene bak ya.
E ben döndüremiyorum, ne yapacağım?
Sen peşimden gel.
Ters yapayım herhalde.
Yok yok.
Tamam gir.
Ana.
Yok.
Buralar.
Ben ne diyorum, niye atmıyor ya? Vitesi mi görmüyor, ne yapmıyor anlamadım ki. Dur lan.
Ne biçim pulluk ya, değiştireceğim. Ben de olmuyor.
John Deere, John Deere vitesli ya.
He he o sıkıntılı ya. Tabii de bak bırakıyorsun ya.
Ya ee, otomatik şeye geçmiyor bu.
Bilmiyorum.
Ama şu manzaraya bakalım ya. Ay yavrum ey. Hafiften bırakmış olabilirim.
Ha bıraktı. Değiştireceğim bu sabanı ya. Toprağa gömülüyor.
Ben şu gaza basayım da ayağımla.
Hep bırakıyor.
Toprağa mı gömülüyor?
He baksana ya.
Lan toprağa gömülmeyen saban mı olur?
Ya bu komple gömülüyor. Toprak da abi canım ya.
Allah Allah.
Beğenmedim ben. Bu ne? Bak.
He. İndir bakayım.
Bak. Lot aşağı. Bu ne?
Hmm. Alplerde iş var.
Aynen.
Alpler, Alpler, Alpler. Ne yapak biliyor musun?
Alpler almış.
Ee, bu Pottinger'in şey yapak. Pottinger'in dörtlü pulluğu var.
Aynen onu alalım ya. Ben de alacağım.
He, o dörtlü pulluğu alak.
Satarız bunu.
Tamam, onu satarız. Onu şimdilik kullanak da.
Aynen.
Alpler, Alpler oldu. Böyle bir Alpler görmedik.
Yalan oldu Alpler. Şey Alper midir? Alpler midir?
Vallahi Alper mi Alpler mi? Kim bilmiyorum da. Yalan olacağı kesin.
Geç geç.
Şimdi ee, düzledik değil mi işi?
Herhalde.
Herhalde oldu. G P S modunu kurma. He, sende G P S modu var mı? Aldın mı?
Var tabii ya.
Lan benim traktörde hiçbir şey yok. Ben bu traktörü değiştiririm ya.
<laughs>
İlk işimiz saban olsun bakalım.
Aynen.
Ee ben taşı kapattım. Dur bakayım ya.
Tarlada var.
Tarlada olabilir. Ee, neredeydi?
Belki kapatmamış dursun.
O neredeydi ya? Traktörde değil miydi? Me he, mevsim büyümeyi kapatmamışım ki ben. Ekonomi tamam. E, taş kapalı. Kireç açık sadece. Allah Allah. Neyse, büyük ihtimal dediğin gibi tarlada var. Sıkıntı yok. Toplarız. Ufak tefek kalanları alırız. Ee, şimdi yastık başı, yorgan başı, overlockçu geldi diyeyim bağırma bak.
Tamam. Yok canım.
Bunları artık geçtik ya.
Tabii ha tabii aynen.
Yalnız bu üçlü pullukla da biz e, ülkeyi bitiririz.
Olabilir.
Sen ne yaptın? Sen şimdi yeni yeri beğendin mi?
Vallahi yeni çiftliğim çok güzel. Her sabah kalkıyorum, derede çimiyorum. Seni de beklerim, çok iyi geliyor. Soğuk soğuk.
Nasıl derede çimiyorsun?
Derede çimiyorum. Normal dere, ırmak, su, batır.
Allah Allah, sende şey mi var?
Like, sen benim çiftliğe hiç gelmedin değil mi?
Yok.
Ah ah. Ya sen de görseydin.
Göstermedin ki.
Ya yeni taşındık, göster dur biz görmedik ya.
Ha iyi o zaman. Senin traktör çok güzel gidiyor la. Ben de
Traktör bu ya.
ben de mi ondan alsam? Gel.
Bunun tek tekerini alacaktım. Dedim tarlalarda sıkıntı yaşamayalım.
Hadi yavrum.
Alırsın al al.
Ben ondan alayım o zaman. Burada tarlayı biraz şey yapmışız.
Aman
Ee, ondan dolayı şey yapıyor. Bir de ee, tarla biraz büyük. Ekipmanlar e, küçük olunca işler biraz daha uzayacak. Bayağı bir karışacak. O yüzden dörtlü pulluklarda kullanmada fayda var.
Tabii.
Ee, Pottinger'in dörtlü pulluğunu alırız. Pottinger'di değil mi lan o? Yanlış söylemiyor değil mi Erdal amca? Pontinger miydi? Pottinger miydi? He, Pottinger. Doğru demişiz.
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Discord'da tıt tıt sesler geliyor ya. Nereden geldiğini de göremiyorum. Bak bak.
Bana şu an gelmiyor.
Bazı buga giriyor biliyor musun? Şey etmen lazım o zaman. Aklında bulunsun. Kendini çevrim dışı yap ya da rahatsız etme yap ya da çevrim dışı yap oluyor.
Vallahi Allah. Şu an bende bende bir sıkıntı yok ama.
Tabii canım.
Bu arada Dis Discord demişken Discord adresim açıklamada var.
Durmadan da heh.
Oradan gelebilirsin ha.
Vallahi
Aha. Bak senin için yastık başını da yaptım.
yap yap. Ben devam edeyim.
Vay, vay şakal, sen şey kullanıyorsun.
Sen nereden biliyorsun?
G P S az önce öttü.
<laughs> Ya teknoloji var, kullanacağız abi. Bak.
Vallahi adam teknolojiyi alt üst etti ya.
Ben gidiyorum.
Ben geri peşinden geleyim mi?
Kahve mi içiyorum abi? Alıyorum şeye, G P S'e. Abi biraz bırakayım. Tabii öğrenemedik ya. Yeni taktırdım ya.
Belli belli.
E sen ne yapıyorsun ne diyor? Tatil nasıl geçti?
Tatil on numara beş yıldız. Hemen bir arkasından video çaktım. Ee, bu da ikinci videomuz.
Oh.
O kanalda da zaten söyledim. Onu da ee, devam edeceğiz. Burada artık küçük ekipmanlara başlayacağız. Direkt küçük ek- ekipmanlardan başlamaya başladık zaten.
Aynen böyle yapacağım.
Şimdi zaten ee, bu bölümden sonra direkt şeyleri hallederiz. Oradan sonra bakalım var.
Benimki yavaş gidiyor. Yani traktör çok büyük ya.
Bu traktör büyükmüş ya. Bu ee, şeyin traktörleri. Neydi onun adı?
Ama yani bir senin traktörün tipine bak bir de bunun.
Vermiş oldukları traktör.
Şu yakışıklılığa bak ya.
John John Deere yakışıklı da boyu uzun ya.
Ya ne jönderesi la, ben kendi traktöründen bahsediyorum.
He.
Tövbe estağfurullah.
Sen traktör gitmiyor görmüyorum ya. Kaçta gidiyorsun sen?
Ya adam adam şu yakışıklılığa bak, şu bebek yüzlü çirkin kral ya.
Bebek yüzü çirkin kral. O nasıl oluyor la?
Aynen. Ne bileyim yaptım o. Sen geç, sen hızlı gidiyorsun ya.
Yaptı. Dur şuraya yastık paşa yapayım ya. Habire gidiyor geliyor.
Hadi bak.
Pulluğu da döndürdüm ama döndürmüşken neyse sıkıntı yok. Buraya şöyle girersek.
Hadi bakalım.
Aman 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 aman. Artık videoları e, çok çok uzun tutmayacağım.
Yavaş.
Vay vay vay. Adam hemen sesi açıyor ya.
Discord dur, kendimi çevrim dışı yapacağım.
Bana Discord sesi gelmiyor.
Buk buk oluyor buk buk. Rahatsız etme yaptım şu an kendimi.
Ok ok mu oluyor?
Bir ara bir, bir ara geri açıyorum çevrim içine, düzeliyor.
Allah Allah.
Çok yakışıklı ya.
Ya aşıklığa bak.
Biraz da gücü olsa var ya.
Onu biraz oynamamız lazım ya.
On numara ya. Asya ya.
Bu ara Massey'in serilerine girek. Ee, ikinci sürpriz traktörümüz de var. Onu da getireceğim dostlar. Belki ben alırım. Güzel bir traktör modumuz var. Onu da getireceğim sizlere. Bu bölümde değil de diğer bölümde alırız.
Ya Erdal amca ne uğraştık bu ne böyle ya? Ne oldu, sen alamadım.
Ya, ya bu saban bozuk ya bozuk. Ne yaptı bitirdin oraları?
Ya bitirdim bitirdim. Hadi yastık bası yorgan bası yap dedik sana.
Ya acayip yoruldum ya.
Vallahi tarlanın ucu bucağı gözükmüyordu. Ufak mufak dedik ama tarlayı. Ee, biz büyük ihtimal direkt pullukları değiştiririz.
Aynen.
Ekipmanları da değiştirmeye başlarız. Senin bu traktör çekmiyor ya.
Traktörüme laf etme. Tam, biraz tamir, tamire ihtiyacı var.
Ha. Bir iki tane fotoğraf aldık.
Aynen. İyi çekeydin yakışıklı traktörü.
Yakışıklı fotoğrafını çektim senin. Yalnız bayağı bir iyi çalışmışız. Bu taşları maçları da kaldırmak lazım. Bu taşları falan bayağı bir uğraşırız gibime geliyor.
Aha köprü. Taş, çay da söylemedin ya. Acayip çalıştırdın.
Ya dur çayırmayı karıştırma. Sen öbür tarafa dolaş, ben öbür tarafa gireyim.
Tamam. Dön bakayım. Ya sen gir geliyorum ben.
Şuradan ben gireyim.
Gir.
Geri kalanını toplaya toplaya gel işte.
İnşallah.
Toplar artık orayı da ya. Zaten kalmadı bir şey. İyi Erdal amca, buralarda bitirdik. Buradan sonra ne iş yapacağız bakayım, Allah kerim. Senin çiftlikte falan iş var mıydı ya?
Ne? Vallahi benim iş yapacak halim kalmadı. Aa şey de bitti ben gidiyorum. Hadi Allah'a bana emanet.
Lan dur.
Ay,
Allah Allah, şuraları halledek.
bitti bitti.
Vay vay.
Ölmüşüm ya.
He, buraları gerçi ben hallederim ya. Ufak tefek kalmış, onları da alak. Lan.
Ver elini öpeyim de gideyim.
Lan bunun tepe lambası da yok.
Ya onun neyi var ki ya? Bir külüstür o ya.
Neyse bunu şuradan salarız. Şurada durayım da. Evet dostlar. Güzel bir video oldu. Erdal amca eline koluna sağlık. Güzel bir başlangıca el attık.
Ne demek? Aynen.
Umarım devamı gelir. Ki gelecek. Erdal'ın kanalında da benim kanalımda da seri bir şekilde burada devam edeceğiz. Diğer haritada da e, birkaç bölüm daha çekeceğim. Oradan sonra da onu salarız. Artık küçük ekipmanlara dönerim diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkürler. Erdal'ın kanalında sağ üst kartlarda var. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.